Hep burada anlatıyoruz, hücre zarının geçirgenliği de gerçekten Allah'ın çok büyük bir mucizesi. Bugün tekrar okuyunca düşündüm, o hücrenin içine alacağı organellerden sadece kendine ihtiyacı olduklarını seçip diğerlerini dışarıda bırakması, onun neyi seçeceğini, kendisine neyin faydalı olacağını bilmesi ancak Allah'ın üstün aklıyla olabilecek bir şey. Yoksa bir molekülün, atomların, şuursuz atomların böyle bir şey yapabilmesine imkan yok. Biraz bunun nasıl olduğundan bahsetmek istiyorum şimdi. E, hücre zarının ilk görevi hücrenin organellerini sararak bir arada tutmasıdır inşallah. Bu organellerdeki işlemlerin ve hücrenin yaşamının devam edebilmesi için gerekli maddeler hücrenin dışında bulunuyor ve bu gerekli maddeleri hücrenin içine alması gerekiyor bir şekilde. Şimdi e, hücrenin dışındaki ortamda sayısız kimyasal maddeler var. Bunların bir kısmı hücre için faydalı olurken bir kısmı da çok zararlı. Bunların içine hücrenin ihtiyacı olanlarının taşıması gerekiyor ve ihtiyacından artık ihtiyaç duymadıklarında tekrar hücre zarından geri bırakması gerekiyor. Şimdi hücre son derece ekonomik ancak sadece ihtiyacı olan e, organelleri ve molekülleri içine alıyor. İhtiyacı ol ve ihtiyacı olduğu kadar miktarda alıyor. İhtiyacı olmadığını mutlaka dışarıda bırakıyor. Bir yandan da hücrenin içindeki atıkları kendi kendine tespit ediyor ve e, hiçbir zaman kaybetmeden bu atıkları tekrar dışarıya atıyor. Şimdi hücre zarının çok önemli bir işlevi var tabii ki burada. E, bunları bazen pompalar vasıtasıyla yapıyorlar, bazen de kapılar vasıtasıyla yapıyorlar. Şimdi hücre e, ihtiyaç duyduğu maddeleri tanıyıp, seçip büyük bir enerji harcayarak bunları içine almak zorunda. Şimdi bu aslında tek cümleyle söylediğimiz bir şey ama burada tabii ki çok kompleks bir sistem var. Hücreden bahsediyoruz, dışarıdaki bir takım organellerden ve moleküllerden bahsediyoruz ve hücre kapılarındaki seçicilikten bahsediyoruz. Çünkü e, hücrenin dışında mesela elektronlar var, fotonlar var, monoatomik protonlar var, iyonlar var, küçük su molekülleri var, amino asit var, şeker var, daha orta boyda olan moleküller var. Şimdi hücrenin e, yapısının belli bir e, büyüklüğü var. Fakat bazen yani e, zarının, bazen zarından daha büyük molekülleri de içine almak zorunda olduğu oluyor. Fakat kapıların da belli bir büyüklüğü var. Fakat o moleküllerin de mutlaka hücreye faydalı olabilmek için hücrenin içine nüfus edebilmeleri gerekiyor. İşte bu yani şöyle düşünebiliriz, bir iğne deliğinden halatın geçmesi gibi bir şey. Bu nasıl olacak? Normal şartlarda böyle bir şeyin olması imkansız. Ama Allah orada da bir mucize yaratıyor ve Allah orada bir enzim yaratıyor. İşte o enzimler hücrenin kapılarına geliyorlar ve hücrenin kapısını o molekülün geçişine izin verecek oranda büyütüyorlar. O molekül o hücrenin içine nüfus ettikten sonra enzimler tekrar görev yerine geliyorlar ve kapıyı eski haline döndürüyorlar. Şimdi iki farklı kapı var. Bir tanesi enerji harcayarak geçiş sağlayan kapılar. Bir tanesi de hiç enerji sağlamadan sürekli olarak açık duran kapılar. Hocamız mı geldi? Yok, E, enerji sağlayarak geçiş yapılan kapılarda gerekli maddeyi içeri alıyor. Biraz önce dediğim gibi enzimler yardımıyla daha sonra kapılar tekrar eski haline döndürülüyor. İkinci kapılarda belirli maddelerin sürekli olarak oradan geçebilmesi için hep açık tutuluyorlar. Bunlar çünkü o maddeleri artık tanıyor. O maddelerin kendisi için faydalı olduğunu biliyor. O yüzden ekstra bir denetime ihtiyaç duymuyor. İşte bu anlattıklarımın hepsini Allah'ın ilmiyle ve Allah'ın mucizesiyle gerçekleşen olaylar. Arkadaşlarımın anlattıkları da geçen gün de söylemiştim. Her anlattığımızda bizim de imanımızı arttıran detaylar bunların hepsi inşallah.
İnşallah.
E, dün ben bir konuya başlamıştım. Hücrelerin ihtiyacı olmayan molekülleri nasıl kendi bünyelerinden dışarı bıraktıkları ile ilgili ona devam etmek istiyorum inşallah. Bir hücre kendi ihtiyacı olmayan molekülü dışarıya tek başına bir yardımcısı olmadan bırakamıyor. Onun için de e, Allah çeşitli sebepler yaratmış. Bunlardan bir tanesi taşıyıcı aileler. Her hücrenin taşıyıcı aileleri var ve bu taşıyıcı aileler vesilesiyle ihtiyacı olmayan molekülleri dışarı atıyorlar. Şimdi bu taşıyıcı ailelerden bir tanesini bilim adamları incelemiş ve yine Allah'ın muazzam yaratma sanatına maşallah şahit olmamıza vesile olmuşlar. Mate adı verilen bir aile var. Bu e, taşıyıcı ailelerden bir tanesi Mate. Ve bunun norm olarak isimlendiren bu taşıyıcı ailelerden bir tanesi bakterilerden insanlara kadar bütün canlılarda bulunuyor normlar. Şimdi toksinlerin hücrelerden atılması ve hücreler arasında taşınması çok hayati bir durum. Çünkü mutlaka toksinlerin hücrelerden dışarı bırakılması gerekiyor ki hücre kendi yaşamına devam edebilsin. Mesela bitkilerin topraktan aldıkları e, toksinleri dışarı pompalama yeteneği ne kadar yüksekse bitkinin verimi de o kadar yüksek demektir. Aynı şekilde hayvanların ciğerleri ve mikroplar da toksinleri mutlaka dışarı pompalamak ihtiyacındadırlar. Hatta bu sistem mikrop, mikroplarda o kadar gelişmiştir ki e, mikroplara bunu öldürmek için kullanılan bazı ilaçları dahi hücre toksin olarak algılayıp dışarı tekrar geri atar. Şimdi X ışını kullanılarak incelenilen normlarda e, bu taşıyıcı ailelerde iki tane altılı grup halinde düzenlenmiş toplam on iki tane amino asit bulu, saptandı, bulunduğu saptandı. Ve bu amino asitler dışarıya bakan V şeklinde bardak şeklindeler. Her hücrede on iki tane amino asitten oluşan V şeklinde, yani V şeklinde bir bardak düşünün. İçeriye doğru duruyor hücrede. Böyle bir bardak bulunuyor. Şimdi toksinler amino asitler vasıtasıyla bu bardağın içine giriyorlar. Ve tıpkı bir turnike gibi bardak ters dönüyor ve toksini dışarı atıyor. Atma işlemi gerçekleştiğinden sonra da bardak tekrar eski haline geri dönüyor.
Bu otomatik turnike yaklaşık dakikada on dört on beş bin tane molekülü bu şekilde pompalayabiliyor ve hücre de bu sayede ihtiyacı olmayan molekülleri zarından dışarıya bırakmış oluyor. Şimdi bu küçük bardağın saniyede yirmi beş kez döndüğünü ve her seferinde istenmeyen maddeleri dışarıya attığını ve bu sistemi düşünün.
Saniyede yirmi beş kez maşallah.
Saniyede yirmi beş kere bu V şeklinde bardak dışarı dönerek hücrenin içindeki bütün toksinleri atıyor. Ve dediğim gibi bunu kendisi yapamıyor.
Maşallah.
Bu norm denilen taşıyıcı aile vasıtasıyla ancak yapabiliyor. İşte burada da Allah'ın sanatını ve mucizelerinden bir tanesini görmüş oluyoruz. O hücrenin mutlaka o toksinleri bir şekilde dışarıya atması gerekiyor.
Maşallah.
Allah orada yarattığı o taşıyıcı aile sayesinde o yardımla hücreyi tekrar eski haline döndürüyor maşallah.
Maşallah.